Evet çocuklar, şimdi doğaçlama bir oyun hazırladık kardeşimle. Ee, şimdi üç tane rengim var. Bu renkleri çoğaltabilirsiniz. Kahverengi, beyaz ve kırmızı. Şimdi Recep bir renk söyleyecek ya da iki renk. Ee, arada şaşırtmaca da olabilir. O renklere dokunmayacağız. Şimdi oyunu oynayalım. Başlayalım. Evet. Recep.
Beyaz. Kahverengi. Kırmızı. Kırmızı beyaz. Kahverengi beyaz. Kırmızı kahverengi. Beyaz kahverengi. Sarı. Kırmızı kahverengi. Beyaz kırmızı.
Beyaz kırmızı. <laughs> İnsan bir süre sonra gidiyor. Evet.
Beyaz kahverengi.
Beyaz kahverengi.
Yeşil. Kahverengi kırmızı. Beyaz.
Tamam.
Kırmızı. Beyaz. Kahverengi.
<laughs> Bunu ilk önce yavaş yavaş yapıp sonra hızlandırabilirsiniz. Oynayınca eğlenceli bir oyun oluyor. Ee, şimdi bir sonraki oyunda görüşürüz. Hepinizi çok öpüyorum.